Ay vallahi çok hoş gözüküyor bu kızlar.
Ee, ben yaptım.
Eminim sen yapmışsındır.
Ali abi yaptı gibi sanki.
Aa, Ali? Sen mi yaptın?
Ufak bir danışmanlık hizmetim oldu diyebilirim.
Hmm.
İnci abla, annemlerden haberin var mı?
Yok, bilmiyorum vallahi.
Ben aradım, açmadılar.
Ha, ben konuştum telefonda. Biz gelirken haber vereceğiz dediler.
Ee, süper o zaman.
Şş, bana bak. Hayırdır, sen neyin peşindesin?
Ay, hiçbir şey. İçimden geldi yaptım.
Haluk Beyler geldiler efendim.
Oley.
Yavaş yavaş.
Anne. Tata, ta, tam. Elmalı turta.
Vallahi ablam yaptı, biz de yardım ettik.
Anne, anne sen iyi misin?
Morali bozuk biraz.
Ne oldu size ya?
Kötü bir gün geçirdik biz biraz, o yüzden.
Anneme ne oldu?
Bana kızgın. Tartıştık biraz. Ben gideyim bir konuşayım. Siz sabah konuşursunuz, bir dilim ayır ona. Of. Aşkım beraber atlatacağız bunu.
Nasıl?
Kararı ben verdim. Yani sen kendini buna ikna edeceksin. Bak gördün aşağıda kızların suratlarını. Kızların sana ihtiyacı var. Hepimizin sana, herkesin sana ihtiyacı var. Başka türlü bununla baş edemezsin. Edemeyiz yani.
Kızların ihtiyacı var bana. Bakamıyorum onlara Haluk.
Ha bakacaksın. Hayır, hayır, hayır bakacaksın. Bakacaksın. Ben sana unut demiyorum ki. Ben sana sadece bu durumla baş etmeye çalış diyorum. Biraz zaman geçtikten sonra her şey... Yani zaman her şeyin ilacı. Tamam mı? Ben sana bir, bir şey vereyim, daha rahat uyursun.
İstemiyorum. Uyumak istemiyorum, atamıyorum. Ben kafamdan hiçbir şey atamıyorum.
Düşünmemeye çalış. Özür dilerim. Sana bunları yaşattığım için özür dilerim.
Girebilir miyim?
Gel gel. Annemi gördün mü? Yüzü bembeyazdı.
Kavga mı etmiş?
Bilmiyorum. Ama yani o Zafer denen adamla ilgili olabilir. Ya kesin bir şey yaptı. Bizimkilerin arasını bozdu.
Onlar benim kızlarım değil. Yeter be!
Ne?
Dediğimi duydun. İkizler benim çocuklarım değil. İspatlamamı ister misin? İkizler benim çocuklarım değil.
Sevgilim.
Ne, ne oldu?
Neden suratın beş karış senin? Hem bu film olayı için plan yapıyorsun. Hani nasıl sabote ederim diye.
Film?
Film teklifi. Ya mutfakta konuştuk ya.
Ha, yo.
Sende bir şey var.
Selin, konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım. Ama bak bu film olayıyla ilgiliyse... Ya açma o konuyu. Zaten Nazlı'yı da çok zor ikna ettim. Hı?
Bak. <clears throat> Bak Selin, bazen bir şey duyarsın. Bunu birine nasıl söyleyeceğini bilemezsin. Bunun yöntemini bulamazsın. Ben de o haldeyim şu an.
Buldum. Pat diye söyle.
Babanla konuştun mu?
Ne?
Zafer'le.
Ne alaka ya? Konuşmadığımı biliyorsun.
İşte belki de konuşmalısın.
Benim konuşmam gereken tek bir insan var. O da Nazlı. Hala o adamın anneme ne yaptığını bilmiyor.
Bilmesin de.
Ben de tam bu noktadayım işte. Bilmemeli, öğrenmemeli. Benim yaşadıklarımı yaşamamalı. Yani öğrense de değişecek.
Sen ilk öğrendiğinde neler yaptığını hatırlıyorum.
Ya. Evet, delirmiştim yani. Kafayı yedim. Yani çok saçma şeyler yaptım. Ama atlattım işte öyle. Gitti. Geçti.
Yo, bence mahvoldun. Zor toparladın.
Hayır. Öfkeyle birlikte içinden söküp attım. Ya ben yani hiçbir zaman bir babaya ihtiyaç duymadım ki. Bir baba aramadım. Ya ben Naz gibi değilim. Hiç olmadım.
Hala yalan söylüyorsun.
Ya niye bunu konuşuyoruz? Ne istiyorsun sen? Ağlamamı mı istiyorsun? Evet yıkıldım. Evet çok üzüldüm. Ama artık yeni bir şey öğrenmek istemiyorum. Ben sadece hayatımı yaşamak istiyorum.
Ağla.
Hayır. Ağlamayacağım. Düşünmek istemiyorum. Aklıma bile gelmesin artık. Neyse. Ne söyleyecektin sen bana? Söyle artık. Hadi.
Bir şey, bir şey demeyecektim ya.
Ali benimle dalga mı geçiyorsun?
Gel, özür dilerim hatırlattığım için.